Terazi nasıl aşık olur ve aşkı nasıl yaşar? Öncelikle terazi enerjisi bu Venüs yönetiminde dışa dönük, motivasyonu yüksek bir burç olduğu için aşkı çok kolay yakalayacağını düşünürüz ama terazi aslında aşkını bulduğunda o uçarı kaçarı kişi gidecektir ve şartları koruyan sabit enerji devrede olacaktır. Dolayısıyla hayatınızdaki kişi çok çok hızlı aşık olursunuz demiyorum ama aşık olduğunuzda hızlı eş değiştirmezsiniz. Kalıcı ilişkiler içerisinde olmayı tercih edersiniz. Çünkü sizin için de duygularınız, güvende hissetmeniz vesaire bunlar çok çok önemlidir. Nasıl tiplere çekilirsiniz? Bir kere farklı fikirleri olan, hayat görüşü olan, sıra dışı insanlar sizin ilginizi çekecektir. Özellikle kendi ailevi ya da arkadaş çevrenizin içerisinden değil de bambaşka bir yerden farklı imajı da olan bir insana çok daha kolay aşık olabilirsiniz açıkçası sevgili teraziler. Enerji kova çalışıyor çünkü aşk hayatınızda sıra dışı, değişik, farklı fikirleri olan, özgür düşünen ve özgür bakış açısı gelişmiş kişilere karşı ve en önemlisi de konuşmak, iletişim içerisinde olmak sizin için çok önemli. Konuşabildiğiniz, sizi motive edecek insanlara çabuk bağlanabilirsiniz hava enerjisinden dolayı.